Dün Özgür Özel biraz vites arttırdı. Ciddi bir açıklama yaptı. Bence çok da ortalığı karıştıracak bir açıklama. Akın Gürlek'in başsavcıyken Eti Maden'in Lüksemburg'daki şirketine yönetim kurulu olarak atandığını söylemiş ve 9 ay boyunca maaş aldığını söylemiş. Özgür Özel'in iddialarına göre 2 Ekim 2024'te Akın Gürlek İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına görevine atanıyor. Sonra 29 Kasım 2024'te, yani 1,5 ay sonra bundan Eti Maden'in Lüksemburg'daki şirketi Etimine'nin yönetim kuruluna atandığını söylüyor. Kasım 2024, Ağustos 2025 arasında toplam 9 ay bu görevde kaldığını, bunun da Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı süreç içinde olduğunu söylüyor. 2 Ağustos 2025'te Özgür Özel diyor ki Hollanda, Lüksemburg taraflarında neden neler olduğunu, neler çevirdiğinizi biliyorum sizin diye Akın Gürlek'e sesleniyor. 6 Ağustos 2025'te de Akın Gürlek apar topar Lüksemburg'daki yönetim kurulu üyeliğinden istifa ettiği söyleniyor Özgür Özel tarafından. Ben görmeden Lüksemburg'dan gelir elde ettin, yarın istifanı verecek misin diye Özgür Özel doğrudan sesleniyor Akın Gürlek'e. Ve diyor ki Akın Gürlek haysiyet cellatlığı yapıyor ve Erdoğan'a sesleniyor. Eti Maden'den euro bazında maaş bağlayalım mı diyorsun şeklinde bir çıkışı var. Tabii bunu söyledikten sonra tepkiler geldi AKP grubundan, AKP cenahından. Ve bu konu bir anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakarete döndü. Onu da anlayamadım. Ona da birazdan bakacağız. Bir anda konu Erdoğan'a hakaret, işte Cumhurbaşkanı kırmızı çizgimizdir. Ona hakaret edemezsiniz. Nasıl böyle bir şey olur falan. Bilmem ne. Garip bir konu bir anda bambaşka bir noktaya geldi. Onu da anlamadım. İşte Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çıkıyor, diyor ki bu nefret dili diyor hak ettiği karşılığı bulacak diyor. Buldurun o zaman, bütün yetkilerinizde niye buldurmuyorsunuz mesela? Onu da merak ediyorum. Milli irade ve yargı bağımsızlığına yönelik her türlü saldırının karşısında duracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Devletimizin en üst makamına ve yargı mensuplarına yönelik bu nefret dili kabul edilemez. Çünkü Özgür Özel'in şöyle bir söylemi var. Özgür Özel dünkü mitingde artık herhalde orada şiraze kaydı tamamen. Bizimle uğraşan itinle köpeğine sahip çık. Bundan sonra da hak etmediğimi duyarsam hak ettiğini duyarsın. Çok daha beterlerini duyacaksın dedi. İzleyelim, videosu da var.
Bundan sonra etrafındakine talimat verdiğine, bizimle uğraşan itine köpeğine sahip çık. Bu kadar söylüyorum.
Yeter! Yeter!
Görmüş olduğunuz üzere açıklama bu şekilde. Tabi buna tepkiler geldi. Dediler ki bu muhalif dil kimseye yaramaz. Bu muhalif dilin kimseye faydası yok. Bunu yapmayın. Bu seçmende antipati oluşturur. Ben kendi adıma konuşayım. Bende hiçbir antipati yok bu arada. Yani eğer yorumumu merak ediyorsanız nacizane yorumumu söyleyeyim. Antipatim biraz azaldı da diyebilirim. Muhtemelen dokunulmazlığım olsa ve siyaset yapsam siyaset içerisinde böyle bir muhalefet yapardım diye düşünüyorum. Kaan Başlangıç grubuna üye olmuş. Çok teşekkür ederim Kaan'cığım. Hoş geldin. Bunun haricinde bakıyorum. AK Parti ile alakalı konuşmuş. İmamoğlu'nun babasıyla uğraşmasıyla alakalı konuşmuş. Utanmıyor musun 85 yaşındaki adamı? 85 yaşındaki adamla böyle uğraşmaya demiş. Hey Yıldo, teşekkür ederim. Birinci ayını kutlamış. Kesene bereket canımsın. Üyeliğin için teşekkürler. 168 bin lira maaşla, Boğaz'da yalıyla, yok bunlarla iş yapılmaz. CHP ve belediye başkanlığına haysiyet suikastı bu maaşa yapılmaz mı diyorsun? Erdoğan sen de bu çocuğa euro ile maaş mı bağlayalım diyorsun? Eğer öyleyse ikinize de yazıklar olsun. Bütün anketler bizi haklı çıkarıyor. Kimse casusluk iddiasına inanmıyor. Biri tutuklulara avukat yollar, iftira için bir takım hesaplar ulaştırır. Biri tehditle insanları iftiracı olmaya zorlar. Buradan Erdoğan'a değil millete sesleniyorum. Bunları temizlesen temizlesen sen temizlersin demiş Özgür Özel. Bayağı bir sert konuşma gerçekten. Tabi bunlara tepkiler geldi. AKP'liler hemen savunmaya geçtiler ama bu savunmaya geçenler tabi iddiaların sahipleri haricindekiler. Yani iddianın sahibinde kim var? Erdoğan var. Akın Gürlek var. Bunlar kesinlikle uğraşmıyor. Yılmaz Tunç cevap verdi galiba. O da NPC gibi cevap verdi. Yani rastgele birkaç cümle sıralandı arka arkaya. Yılmaz Tunç'un açıklamasını söyledik. Şimdi bir diğer açıklamaları söyleyeyim. Şamil Tayyar, Rasim Ozan Kütahya. Bunlar beni savunsa ben utanırım bu arada ya. Yani Rasim beni savunsa çıksa ben derim ki ben galiba suçluyum bu arada ya. Gerçekten. Rasim Ozan diyor ki Akın Gürlek'e sordum diyor. Bu konuyla alakalı nedir durum diyor. Anlatmış. 2 Ekim 2024'te bu göreve başsavcılığa atanıyor. 29 Kasım'da yönetim kurulu üyesi olarak, bu şey Özgür Özel'in iddiası. Şimdi Akın Gürlek'e sordum bu konuyu. Akın Gürlek'in bu yönetim kurulu üyeliği Adalet Bakan Yardımcısı iken oluyor. Buradan aldığı ek maaş 26.000 TL. Ekim'de göreve atanınca Akın Gürlek'in yönetim kurulu üyeliği sona eriyor. Hadise budur demiş. Nasıl oluyor bu iş? Özgür Özel bambaşka bir şey söylüyor. Özgür Özel diyor ki Kasım'da 2 Ekim'de atandı diyor.
Başsavcı olarak 29 Kasım'da Eti Maden'e atandı diyor. 29.000 TL alıyormuş. Şamil Tayyar da bu konuyu hemen savunmuş. Onu da söyleyelim. Akın Gürlek, Adalet Bakan Yardımcısı iken Eti Maden'in yurt dışı birimine yönetim kurulu olarak üyesi olarak atandı. Doğrusunu yazalım bu konunun. Ayda 26.000 lira huzur hakkı aldı. Başsavcı olunca yönetim kurulu üyeliği bitti. Geçiş dönemindeki Ekim 24 dönemine ilişkin fazladan hesabına yatan ödemeyi iade etti. Durum budur. Abi bence de koskoca başsavcı, yani koskoca bu kadar yetki elinde sahip tutan bir insan çıkıp da 26 bin liranın peşine düşmez. Yapmayın ya, bunlar şerefli namuslu insanlar, devlet için çalışıyorlar baktığında. 26 bin liranın peşine mi düşecek bu insanlar? Gözünü seveyim Özgür Özel, sen de biraz atarken yani şeyle at. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz sağa sola olsun. Bunun ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış Özgür Özel hakkında. 700 tane falan soruşturması var yani sabaha kadar soruşturma açsınlar. Ama ben burada şeyi anlamadım. Cumhurbaşkanına hakaretten soruşturmayı çözemedim. Hani kamu görevlisine hakaret var. Tamam, bunda sıkıntı yok. Kamu görevlisine hakaret var anladığım kadarıyla. Cumhurbaşkanına hakareti anlayamadım. Belgeleriyle açıklasın, lafla olmaz. Ya vardır kardeşim belgesi bunların ya. Bu devlet işi olduğu için siz anlamazsınız. Sizin devlete bakış gözünüz yetmez o işlere. Buna bir göz lazım. Anlatabiliyor muyum? Hani bir bakmak var, bir bakmak var çünkü. Sen bir bakarsın, bak adam bir bakar böyle bembeyaz bir şey görür. Devlet ışığı böyle alev alev olur, bütün ışıklar yanar. Devlet, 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 devlet diye böyle boyu. Belgesi olmama ihtimali var mı? Valla Özgür Özel vermiş belgeyi. Verelim o belgeyi de. Bununla alakalı Deniz Yavuz Yılmaz Twitter hesabından paylaşmış. Maske düştü diyor. Akın Gürlek'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı görevi sürerken Eti Maden'in Lüksemburg'daki şirketine yasa dışı olarak atamasını kim yaptı? Öncelikle Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü bir devlet kuruluşudur. Kuruluşunun yanında iki tane yurt dışı şirketi bulunuyor. Etimine SA Lüksemburg, AB Eti Products OY, o da Finlandiya'da. Etimine SA'nın altında 3 tane şirket var. Etimine USA, Şangay Eti Maden, Asya Pasifik. Eti Maden tüm bu şirketleriyle birlikte 23 Ocak 2017 tarihinde Varlık Fonu'na aktarılmış. Varlık Fonu'nun başkanı kim? Recep Tayyip Erdoğan. Bu durumda Akın Gürlek kimin bilgisi dahilinde Lüksemburg'daki Etimine'ye yasa dışı olarak atanmış? Tayyip Erdoğan. Bu durumda yargı mensubu yürütme erkinden, yani AKP'den bağımsız bir şekilde soruşturma yürütemeyeceği belgesiyle ortaya çıkmış. Buyurun, belgede orada duruyor. Diyorum ve geçiyorum şimdi.